Biz Excel grubunda 1 milyon TL'yi çok yakında vuracağız. Merhaba OranAnalizTV ailesi. Yine her zaman olduğu gibi yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Işığımızı da aktif edelim. Ne yapıyoruz öncelikle? Hemen bayimize geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Ücretsiz Telegram grubumuza, VIP grubumuza geliyorsunuz. Burada da sizlerle maçları, canlı bahisleri paylaşıyoruz. Arkadaşlar bugün yine eğitim tadında yine çok güzel bir video çekeceğim ama kapanış oranlarıyla. Şimdi artık videolarımızda biraz daha gelişmeye gittiğimiz için ve günde 2 video çekmeye başladığımız için sizlerden destek bekliyoruz. Hemen şuradan bak. Abone oluyorsun. Abone ol, beğen. Başka bir isteğimiz yok. Ayrıca bu videoyu izleyen tüm dostlarımız Excel grubuna sınırsız 750 TL'ye gelebilir. Ömür boyu 750 TL. Bu videoyu izlersen 750 TL diyorum ve ekranımıza geçiyorum. Kendimi arkadaşlar hemen kendime ne yapıyorum? Şu şöyle dursun. Kendimi buradan hop buraya alıyorum. Çünkü kapanış oranları bu tarafta. Sonuçları. Arkadaşlar ben yine son 10 günü sizler için işaretledim. Ve ne dedim? Bu Excel'ler kullanabilmek için bu Excel'leri, şunu da şöyle yapalım. Bu Excel'leri kullanabilmek için hemen yukarıdaki telefon numaramızdan, evet yukarıdaki telefon numaramızdan bizle iletişime geçip ömür boyu 750 TL'ye aramıza katılabilirsiniz. Bizle analiz etmek için uzun zamandır ilk yarı 2 oranlarını vermediğimden kapanışta hemen başlıyorum. İlk yarı 2'de 2-0. Kapanış oranları nedir? Arşiv Maçkolik'teki maçın başladığı andaki oranlar. Bakın videonun açıklamasında bunun linki var. Kapanış oranları Arşiv Maçkolik'teki oranlar. Ne nesine ne tuttur ne iddaa hiçbiri değil arkadaşlar. Arşiv Maçkolik. Lütfen rica ediyorum. Videonun açıklamasında var linki. Oraya basıyorsunuz. Oradaki oranlar. Yenile sayfayı buradan kontrol et. Yenile buradan kontrol et. Cep telefonunda kullanabiliyorsun Excel grubuna gelirsen. Yukarıdaki telefon numarasından. 2.0'da bir şey yok arkadaşlar. 2.01'e bakıyorum. 2.02'ye geçtim hemen. Hızlı hızlı. Bak ne kadar güzel giderken başlamış, kötü başlamış, güzel gitmiş. Her gün bir tane 2.5 üst görüyor musunuz arkadaşlar? 26'sı, 27'si, 28, 29'u 2.5 üst. Yani böyle olacak abi. Excel elinde oldu mu böyle olacak. 2.02 bu. İlk yarı 2'deki 2.02'den. 2.03. O ilk yarı ikisi güzel. Bugün de bir maç oynanmış. Sabah. Güney Kore'de ilk yarı 2 bitmiş. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? İşte elinde oldu mu böyle oluyor ya. Yani gerçekten elinde olması lazım. 750 lira kampanya yapmışım sana. Katıl arkadaşım ömür boyu ya. Bedava. Ömür boyu bedava. 750 TL ne var bunda? Al 2.04. 2.5 üst gidiyor. Var gidiyor. Bak daha göreceksiniz neleri neleri çıkacak şimdi. 2.05.
Bu boş. 2.06. 2.07. Son 10 gün arkadaşlar bunlar. 2.07. 2.08. Güzel gidiyormuş ama maç az arkadaşlar. 2 tane maç var. 2.09. Bak maç sonucu 2'ye bak 2.09'daki. Full 2 bitmiş. Yazabilirsiniz bunu da. 2.10. Aa, 1.5 üstün canlılığına bakar mısın? 1.5 üstü ama canlıda oynayacağım bunu. Canlıda. 2.11. Deplasmanın 1.5 üstü. Mis gibi. Tertemiz. İlk yarı 2'de. 2.12. Arkadaşlar hemen 2.12'ye bakarken şuradan bir abone ol. Videoları da beğen. Yorumla. Bu böyle iyi mi? Kapanış oranlarını da böyle mi analiz edelim? Bir bana bildirin. Bak yorumlar çok önemli ki ben göreyim. Yani bileyim nasıl bir şey istediğinizi bileyim. 2.13. 2.13. 2.14. Arkadaşlar 2.14. 2.5 üstü ve varı güzel gidiyor 2.14'ün. 2.15. 2.15'te ilk yarı 1.5 üstün temizliğine bakar mısınız arkadaşlar? 28, 29, 30'unda ilk yarı 1.5 üst 2.15. İlk yarı 2'deki kapanış oranlarındaki 2.15 ilk yarı 1.5 üst gelmiş. İlk yarı 2'deki. 2.16. 2.17. Bu da 3.5 üst gidiyor ama işte çok az maç var arkadaşlar. 2.18 ilk yarı 2'de. Bunları mutlaka yorumlayın ki bileyim arkadaşlar. Bileyim, bileyim. 2.19. Bak şunu 2.19. 2.20. Aa, abi birden birin temizliğine bakar mısınız ya? Elinde 2.20 varsa bakın. Hop birden 1. 2.20. 2.21. Uf. Dün patlamasa ayın birinde patlamış bak. 2.21. Hepsi bir 2'den 2 görüyor musunuz arkadaşlar? Notlara ekleyebilirsiniz. Devam edebilir. 2.22. 2.5 üst deplasman 1.5 üst. KG var. Yazın. 2.23. Süreyi de çok şey kullanalım arkadaşlar. Hızlı geçiyorum. Özür dilerim. 5,5 dakika olmuş. Devam edebiliriz. 2.24. Patlamasan iyiymiş. 2.25.
2.26, 2.27, 2.28. İlk yarı 2 oranları bunlar arkadaşlar ve kapanış oranları videonun açıklamasında aşağıdan bakabiliyorsunuz bu oranlara. Arşiv Maçkolik'ten. Ben tek tek geçiyorum. İyi olan da duralım. 2.30 burası. 2.31'den devam edelim. 2.31, 2.32, 2.33, 2.34. Elinizde olduğu zaman arkadaşlar bir maç mesela şu anda oynanıyor diyelim ki. İlk yarısında gol oldu. 2.34 oranı var Arşiv Maçkolik'te. İlk yarıyı beklediniz. Bastınız arkadaşım 3.5 üst yapıştır geç. Anladınız mı? Excel elinizdeyken 750 TL ya, ömür boyu 750 TL. Yaz yukarıdaki telefon numarama gel. Bak kaçırma, 2500 lira normalde. Bu videoyu izleyene özel. İzleyene özel arkadaşım. 2.35. 2,36. Bu da güzelmiş. Bak karşılıklı gol var. Yazdın ilk yarıda. İlk yarı bir gol oldu mesela diyelim ki. İkinci yarı pat var gir arkadaşım 2.36 varsa. İlk yarı 2 oranında. 2.37. 2.38. 2.39. Aa bak. 2.39 varsa 2-3 gol geliyor. İlk yarıda bir gol olmuş. 60'a kadar bekle, bir gol daha al. 1.5 üst al. Yani canlıda kapanış oranlarında mükemmel işler yapabilirsiniz ya. Mükemmel. Öbürüyle de açılış oranlarıyla da şey yapacaksınız ya. Kombin yapacaksınız size 3 gün önceden açılış oranı. Şuna bak. İlk yarı 2'de 2.40 varsa bak 2.40 varsa var. Abi daha ne vereyim ben size ya? Daha ne yapayım? Ben ne yapayım yani? Elimden geleni yapıyorum işte. Siz de destekleyin ya. Bir beğeni, bir yorum. Bu videolar böyle iyi mi? 2.50'ye kadar gidelim. 2.41. Dün de 2.30'da açılış oranlarında kalmıştık. 2.42. Hemen bakalım 2.42. 2.43. Aa bak. Bak arkadaşım. Artı 6'ya gidiyor ya. 4-5 gol artı 6. 2.43 varsa. Şu süreye bir bakayım. Kaç? 8. Evet. 2.50'ye kadar gidelim. 2.43 varsa var. Artı 6'ya kadar yolu var arkadaşlar. İlk yarı 2'de. 2.44. 2.45.
2.46. Siz zaten görüyorsunuz benim söylediğim oran ilk yarı 2 oranları. Ekranında sağına bakın. Ne varsa düzgünce analiz edin. Durdurun, not alın. Bak ben 2.47. Ben hani buraya mesela bu 2.47 ilk yarıda 2'de. Al ekran görüntüsünü koy bir köşeye dursun. 2.48. Ha, Excel grubuna geleceksen dediğim gibi 750 TL ömür boyu. Ücretsiz VIP'ye geleceksen videonun başındaki kanalımıza git. Bayimize geç. Yaz bana alayım. Yani daha ne yapayım sizler için? Sizler de beğeni ve destek sağlayın bana ya. Bu kadar. Ben bu kanalı 100.000 yapacağım bu sene sonuna kadar. 100.000 inanıyorum. 100.000'e inanıyorum. Abone ol, beğen, yorumla 100.000 olacağız. Ne yazdık? 2.49 boş, geç. 2.50. Bu da son oranımız olsun burada. Gene yarın devam edeceğiz tabii ki bunlara. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir şey çıkmadı. Gayet güzel oranlar var. İlk yarı 1.5 üst ve artı 6'ya kadar giden oranlar var. Başlığa yazacağım. Desteklerinizi bekliyorum. Videonun başındaki bayimize geçin ya da hemen şu aşağıdaki numaramızdan 750 TL ömür boyu aramıza katılın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Biz Excel grubunda 1 milyon TL'yi çok yakında vuracağız ve bunu kanıtlı göstereceğim sizlere. Görüşmek üzere.